Merhaba arkadaşlar sizleri kanalımda hoş gördük. Güzel Türk oyuncusu Hande Erçel'in birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hande Erçel sen çalkak mı dizisiyle herkes tarafından çok sevildi. Ve bu dizinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Pusin Birlikte aşk yaşadılar ve aşklarını herkesten saklasalar da ortaya çıkmış. Ee, ve bizlerde onların birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, kolu bölüm yazıp bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.